Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine aynı kıyafetle karşınıza çıkıyorum. Bugün sizinle birlikte e, eski çizdiğim resimler adlı videoda ikinci partını yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> E, o zaman en son Motoprime versus. Godzilla'da kalmıştık. Şurada kalmıştık yani. Hadi değiştirelim bakalım ne çıkacak. Ha bunu buna bu arada daha bitirmedim. Bitirince videosu gelecek. Yuvarlak yuvarlak yapacağım bu T-Rex'i. Bakın. Yuvarlak yuvarlak yapacağım. Üç boyutlu. Burada da Godzilla versus. Kong var. Filmde bir sahne değil ama ben uydurdum. Ondan sonra da böyle bir resim var. Daha boyamadım. Böyle var. Nasıl ama? Abi nasıl ama? Şu ana kadar yaptığım Godzilla'nın kafasını daha çok böyle çizebilirmişim herhalde. En güzel şekilde. Şuraya tank falan yapmaya düşünüyordum da çirkin durdu. Ondan sonra burada Kong'u görüyorsunuz. Ben çizdim. Lestra kanalından tanıdığım bu çizim. Ondan sonra burada King Ghidorah var. Al size King Ghidorah. Kesin bekliyordunuz King Ghidorah nasıl çizmezsin diye. Alın size King Ghidorah. Bakın derisini. Netle. Dikiş gibi. Dikiş gibi derisi var vallahi. Burada da kendi uydurduğum bir mekanik bir şey var. Ah yok, kendi uydurduğum Mecha Godzilla. Gözünden lazer atıyor ama atomik nefesi yok. doksan metre ama yüz otuz metreye kadar çıkabiliyor. Şurada bir yay var. O yay uzatıyor arkadaşlar. Güçlü. dört tane kolu var. Şu testere kol. Şu da bıçak kolu. Ondan sonra burada Godzilla krallığını ilan ederken çizmişsin. Burada da yuvarlak yuvarlak uğraşacaktım. Hatta uğraşacağım. Daha bitmedi. Bunu daha bugün yaptım.
Burada da Kong Skullcrawler'ın ağzını ayırmaya çalışırken ama başaramadığı bu sahne. Burada da Marvel sevenler için bir resim var. Thor var, yıldırım gücü. Dur bir dakika. Thor var, yıldırım gücü. Iron Man, ıı, Kaptan Amerika, Hulk ve Spider-Man. Burada da Rampage filminden tanıdığımız Lizzie versus Skullcrawler'in kavgasını görüyoruz. Tabii ki de Lizzie kazanır yani. Burada Venom var. Burada da kendi uydurduğum bir canavar var. yüz otuz metre yine. Evet. Alın size T-Rex'in boyu. İnsan yüz yetmiş metre. T-Rex dört yüz altmış üç metre. Burada da Godzilla versus Kong filminden tanıdığımız bir sahne. Godzilla dünyanın çekirdeğini açarken. Burada da kendi uydurduğum bir canavar var. iki yüz kırk metre. Ben uydurdum. Bakın. Kuyruklarında topuz var. Dikenleri var. Pençeleri var. Bayağı büyük. Kanadı var ve iki tane de kafası var. Godzilla'nın boyu böyle böyle. Bakın Godzilla şöyle olursa Godzilla'dan iki tane. yüz yirmi, yüz yirmi daha iki yüz kırk. Burada da kendi uydurduğum, <laughs> kendi uydurduğum bir canavar var. yüz kırk metre. Burada da böyle. <laughs> Zın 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 zın. Trrrr. Burada da böyle bir sahne vardı. Artık söylemeyeceğim. <laughs> Kong'a bakar mısın? Abi burnu bu ne ya? Burnuna bak. Kong'a bak, Kong'a. Kong'a bakar mısın? Bunları boyayacağım bu arada. Boyanmış hali de gelecek videosu. Burada da ilk Kong'dan şimdiki Kong'a kadar boy. Burada da tatlı bir resim var. Godzilla, LOL, um, Mothra. Çok tatlı bir resim değil mi ya? Burun yapayım mı? Yaptım. Burada da King Ghidorah'nın kral çağrışı sahnesi.
Burada da burada da böyle bir yer var. Mothra ve Godzilla öpüşüyor. <laughs> Abi bakar mısın ya? Çok tatlı değiller mi? Burada da Muto ile Godzilla'yı görüyoruz. Burada da Godzilla güçleri. Aslında bu Godzilla'nın bir gücü değil yani. Godzilla'da her olması gereken bir özellik bu. Ondan sonra Godzilla'nın çizgi romanından tanıdığımız bir güç. Muto Prime'ı havaya uçurmuştu, hatırlıyor musunuz? Ondan sonra burada da Burning Godzilla var. Sonra böyle bir şey var. <laughs> Godzilla Earth, Legendary Godzilla, Shin Godzilla, Final Wars Godzilla ve Burning Godzilla. Alpha. Gerçekten bunlar çok güçlü bir dinozorlar. Zilla de, Zilla da burada bayrak gösteriyor. <laughs> Bence çok şey, böyle bir şey. Bunu da simsiyah boyayacağım. Yani Godzilla'nın logosu bu. Şöyle şöyle simsiyah boyayacağım. Burada da böyle bir sahne tanıdığımız falan işte öyle bir sahne vardı. Burada da King Kong'un yeni özelliği diye ben kendim uydurdum. Elektrik yumruğu diye. Bakın Skullcrawler'i nasıl uçuruyor. Bak güm. Ondan sonra burada böyle bir resim var. Titanlar yavruyken. <clears throat> Böyle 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 böyle. Bu resmi tanıyanlar da olur. Pinterest'te var abi. Bu da Pinterest'te var. Bunu da tek tek yuvarlak yuvarlak uğraşacağım. Buna da tek tek tüyler ekleyeceğim. Böyle. Burada da bin dokuz yüz altmış ikideki Godzilla Savaşı. Godzilla versus Kong Savaşı. Ah, nefesim yoruldu be. Burada da Godzilla iki bin on dört filmindeki Muto'yu atomik nefesine uyguluyordu. Bir sahne böyle. Bunu da daha bitirmedim. Şöyle şöyle yapacağım. Godzilla'yı böyle yapacağım. Lan, lan netlesene. Heh, böyle yapacak. Ondan sonra burada da Godzilla atomik nefesini ıı, üflüyordu ya Muto'nun ağzının içine. Gerçekten en çok acı çeken kişi <laughs> Fey Muto. Fey Muto olmuş gerçekten en çok acı çeken kişi.
Burada da Vervet var. Vervet. Bu da daha bitmedi. Boyayacağım. Bunlar da daha bitmedi. Boyun eğiyorlar bak. Behemoth, Skyla, Muto, Rodan ve Metusela. Burada Godzilla pek iyi olmadı ama idare edin işte. Ondan sonra burada da Skullcrawler var. Sonra burada da yine böyle bir şey var. <laughs> Dur. Heh. Böyle bir canavar vardı, hatırlıyor musunuz? Şöyle şöyle. Daha bitmedi ama. Şu hortumun içinde de dişler vardı. Şöyle. Dişler vardı. Şurada da dişler vardı. Bu arada bulanık gözüküyorsa kusura bakmayın yani. Kameraya bakmıyorum şu anda. Çizime odaklanıyorum. Bunu E B A'dan canlı derse girmeden önce saat sekizde yaptım. Şöyle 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 işte. Üf, buraları boş ver. Öyle işte bitti. Alın size resim. <laughs> Böyle bir canavar vardı ya. Hatır, kesin hiçbiriniz hatırlamıyordur ama böyle bir canavar vardı. Mor renkte hatta. Buradaki de Godzilla King of the Monsters filminde kendi uydurduğum bir çizim. Böyle King Ghidorah var, Godzilla var. Burada da muta şey var. Rodan falan var. Ondan sonra burada da Ankylosaurus versus şey var. Indominus Rex var. Böyle üç boyutlu. Daha dişlerini falan yapmadım. Burada Behemoth var. Böyle. Keşke Behemoth'un kuyruğu olsaydı diyeceğim ama mamuta benzerdi öyleydi ya. Bak pençeleri tembel hayvandan. Ayakları mamuttan. Dikenleri onu bilmiyorum. Hortumu kısa. Çok kısa. üç metre falan. Yani burası daha apaçık belli. Fil mamuttan falan gelmiş. Bu da son gösterdiğim çizim. Daha var ama <laughs> merak etmeyin, daha çok var. Burada da bu beş part falan olabilir ya. üç part dedim ama beş part falan olabilir. King Ghidorah var burada. Bu arada ben hani ben her pazartesi, çarşamba, cuma video geliyordu ya. Bu sefer tek ıı, Salı. Bugün sadece salı ve cuma gelecek. Sadece salı ve cuma videolar gelecek. Değiştirdim yani günlerimi. Ve saat on sekizde gelecek. Burada da kendi uydurduğum bir Godzilla var. Nasıl? Biraz şuradaki dikenler Final varsa benzedi. İşte böyle. Bu da son olsun. Sığın Godzilla versus Legendary Godzilla kavga ederken resim. İkinci part da buraya kadarmış. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.